Ankara'nın ilk akustik müzik festivali olan Müzede Akustik, Erimtan Arkeoloji Müzesi'nde seyirciyle buluştu. Anı Hisset sloganıyla yola çıkılan bu festivalde Tuna Kiremitçi, Sera Savaş, Ment grubu ve Nehir Yıkık şarkılarını akustik seslendirerek yer aldı. Bir yandan akustik müzik, diğer yandan da Erimtan Arkeoloji Müzesi'nin atmosferi altında seyirciler, şehirden uzak sakin bir anın keyfini çıkardı.
Burada ilk defa konsere geldim. Atmosferi gerçekten çok keyifli ve çok güzel.
Daha önce de burada konsere gelmiştim. Şimdi de çok keyifli geçiyor. Umarım böyle geçmeye devam eder.
Bu müze benim daha önceden de sevdiğim bir müzeydi ve burada akustik bir konser deneyimlemek gerçekten çok harikaydı.
Yağmurla birlikte seyircilerin keyfi kaçmadı, aksine konser kaldığı yerden yağmurun altında keyifle devam etti. Festival son olarak da Tuna Kiremitçi'nin sahnesiyle son buldu.